Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, biliyorsunuz ben bazı seri video paylaşımları yapıyorum. Bunlardan özellikle yaklaşık son bir haftadır İslam felsefesine giriş ve İslam'da bilim ve teknoloji tarihi başlıklı ayrı ayrı video çekimleri yaptım. Profesör Mehmet Bayraktar Hoca'nın iki kitabından okumalar yapıyoruz. Bunun dışında Mamos isimli mantık metinleri okuma serisini de başlatıyorum inşallah. Eğer zamanı müsait olursa o serinin ilk videosunu da birazdan paylaşacağız inşallah. Bunun dışında KOS serim var, kitap okuma serisi. O seriden de iki video paylaşımı yaptım, öyle hatırlıyorum. Bunun dışında yine paylaşmayı düşündüğüm ve çok öncesinden duyurusunu yaptım. Davut Gel Konuşalım başlıklı bir seriden bahsetmiştim. O seri içerisinde de başka videolarımda da söylemiştim galiba. Bundan yıllar öncesinde ya da yakın bir geçmişte yaşamış olduğum bazı birebir diyalog halinde olduğum kişi veya kişilerle alakalı bazı anılarımı sizlere aktarmak isterim. Bugün şu an müsaitim. Dedim ya bunun bir başlangıcını yapalım inşallah. Ama hangi anımızdan başlayalım? Yıllar öncesinde birçok arkadaşlar hayatımla alakalı bazı önemli olduğu kanaatinde olduğum bazı şeyleri kendilerine anlatmamı rica etmişlerdi. Biz de bazıları belki mahremdir düşüncesiyle pek o konulara girmemiştik ama dedim ya uzunca bir zamandır da aslında paylaşmak istediğim bazı şeyleri bu vesileyle paylaşmış olalım. Askerliğimle alakalı dostlar bir şeyler söylemek istiyorum. Bu serinin ilk videosu bu şekilde bir giriş ile bu konu olmuş olsun. <clears throat> Askerliğimi ben İstanbul <clears throat> Küçükyalı'da Kenan Evren Kışlası Levazım Mahalle Okul Komutanlığı'nda yapmıştım. 98 yılında. O zaman dostlar hani çok fazla kitap okuyan bir insansın. Askerlik gibi gerçekten zor bir durum içerisinde kitap okuma olasılığı çok çok düşüktür. Ben memleketten de bazı kitaplar getirmiştim. Ancak onların birçoğunu İstanbul'da dayımın kızının evinde misafir kalmıştım. Orada bırakmıştım. Sonrasında askerliğim dönemimde izne çıktığımda özellikle Bayezid'den, Sahaflar Çarşısı'ndan çok fazla kitap alımlarım olmuştur.
Onların birçoğunu nizamiye'ye sokmak biraz <laughs> sıkıntı olmuştu ama ben albay postasıydım. Hani çavuşluk da var. Bu sebepten onları kolayca sokabilmiştim. Sonrasında gerçi bazı sıkıntılar da yaşadım. Bazı komutanlar biraz hırpalamaya çalıştılar beni ama dediğim gibi seviliyor olmamdan ziyade albayın postası olmam koşuluyla çok fazla ilişilmiyordu bana. Açık konuşayım dostlar. Biraz korkulduğu için bana çok fazla ilişilmiyordu. Yoksa benim kaşımı gözümü sevdikleri için değil. Yani öyle bir durum olmasaydı muhtemelen canımı da yakarlardı. Bayağı da sıkıntıya sokarlardı beni. Hatta bir vesileyle söylemiştim galiba, ben bazı kitapları okuduğum için 1. Ordu Komutanlığı'na yargılanacaktım. Yani iş o raddeye kadar gelmişti. Tuhaf şeyler dostlar. Neyse o konulara girmeyelim çünkü çok canım sıkılıyor. Yani kendi memleketimin ordusunda askerlik yapıyorsun. Vatan görevini ifa etmenin mutluluğunu yaşıyorsun. Ama orada bazı komutanlar bazı kitapları okuduğun için senin canını yakmaya çalışıyorlar, tehdit ediyorlar. Ya bu çok çirkin bir şey ama dediğim gibi o konulara girmek istemiyorum. Çünkü onun üzerine biz çiziyi çektik. Düşünmek bile istemiyorum. O anıları hatırlamak bile istemiyorum. Onları geçeyim. Şu şekilde bir <laughs> olay yaşamıştım. Videomun konusu da bu. Levazım Maliye Okul Komutanlığı'nda büyük bir kütüphane vardı dostlar. Küçük Yalı'da, Kenan Evren Kışlası. Ben de bir gün kitap almak için gittim. Kütüphanenin sorumlusu asker değil, sivil bir memur. Neyse kitapları seçtim. Geldim, bir kart mı vermişlerdi tam hatırlamıyorum. Ama oradaki görevli bana şöyle bir soru sordu. Kitaplara baktı, bana baktı. Daha öncesinde de beni görüyordu zaten, asker olduğumu biliyor. Albay postası olduğumu da biliyor. Dedi ki asker arkadaşım, sen bu kitabı albay komutanımıza mı alıyorsun? Ya da hangi komutanı alıyorsun? Yok dedim, ben kendim okuyacağım. Kitaba baktı, tekrardan bana baktı. Dedi ki bunu sen mi okuyacaksın? Evet dedim. Kafa salladı. Ben de hayırdır dedim. Ya dedi, hayatımda ilk kez bu kütüphaneden bir kitap alıyor bir asker. Yani gerçekten seni tebrik ediyorum demişti. Ben açık konuşayım, hem çok sevinmiştim hem de çok üzülmüştüm ve şaşırmıştım. Sevinmiştim çünkü bir ilki başlatmışım. İlki başlatmam hasebiyle ister istemez <laughs> sevince gark olduk. Üzüldüm çünkü böylesine zengin bir kütüphaneye hiçbir asker gelip kitap okumak için kitap almamış. Bu gerçekten insanı çok çok üzer diye düşündüm. Neyse dostlar, O kütüphaneden ben ara ara kitaplar aldım. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlama ihtimalim de var tabii. 50-60 kadar kitap aldım askerliğim dönemince o kütüphaneden. Askerliğim dönemince 90 kadar kitap okudum dostlar. Hatta 93'tü zannedersem. Tezkereye aldığım zamanlarda ben çünkü saymıştım, hesaplamıştım. 90, yani 100 değildi, 100'den aşağıydı ve 90'ı da geçmişti hatırlıyorum. 93 olarak aklımda kalmış. 50-60 kadar da kütüphaneden alıp okudum. Diğerlerini ya ben dışarıdan almıştım ya da bazı arkadaşlardan. Mesela inşaat mühendisi bir arkadaş vardı, kimya mühendisi bir arkadaş vardı. Onların da okumuş oldukları bazı kitaplar vardı. Özellikle de inşaat mühendisi olan, çavuş olan arkadaşın TÜBİTAK Popüler Bilim Kitapları serisinin birçok kitaplarını ben o hocam, o arkadaştan alıp okumuştum. Ki ben de uzunca bir zamandır TÜBİTAK'ın Bilim Teknik Dergisi'ni takip ettiğim için 90'lı yıllarda, 80'li yılların sonlarına itibaren ve yayınlanan birçok popüler bilim kitaplarını da okuduğum için vakıftım zaten o kültüre. Arkadaşlar da bayağı bir kitap alıp okumuştum, olmuştu. Şimdi Ordu Kütüphanesi'nden alıp okuduğum kitapların birçoğunu hatırlamıyorum. Aklımda kalanlar şunlar. Kütüphaneden alıp ilk okuduğum kitap şu iki kitaptan birisiydi dostlar. Büyük Filozoflar diye bir kitap vardı. Ya o kitabı alıp okumuştum ilk olarak ya da Adnan Adıvar'ın Bilim ve Din isimli çok hacimli bir kitabı var. Adnan Adıvar'ı lütfen araştırın. Halide Edip Adıvar'ın ikinci kocasıdır, ikinci eşidir. Bilge bir insandır. Gerçekten bilge bir insan ve ciddi bir kitaptır Bilim ve Din kitabı. Kalınca bir, hacimli bir eserde, öyle hatırlıyorum. Dediğim gibi Ordu Kütüphanesi'nden alıp okuduğum ilk kitap ya Büyük Filozoflar kitabı ya da Bilim ve Din kitabı. Son kitap ise aldığım, kütüphaneden alıp okuduğum son kitap 6. Kromozom isimli bir roman kitabıydı dostlar. Öyle hatırlıyorum. Hatta çok anılarım da olmuştur. Bir yüzbaşımız vardı. O da çok kitap okurdu. Ya da binbaşıydı, tam hatırlamıyorum. Birkaç defa geldi yanıma, dedi ki ya Davut sen beni mi takip ediyorsun? Hayırdır komutanım <laughs> demiştim, anlamamıştım. Kütüphanede ne zaman kitap almak istesem almayı düşündüğüm kitabı senin aldığını söylüyorlar falan. <laughs> Gülmüştüm. Dedim komutanım istersen verebilirim. Yok dedi, sen oku sonra bana verirsin. Bu şekilde bir macera durumları da olmuştu. Kütüphanede çok ciddi kitaplar vardı dostlar. Hatta açık bir şekilde söyleyeyim. Ben mesela ilk defa Hasan Basri Çantay Hoca'nın Kur'an-ı Hakim, Meali Kerim isimli meal tefsirini, o tefsirden bahsetmiştim, meal tefsirden. Hatta yanımda var. İlk defa orada okumuştum. Sonrasında halamın oğlunun evinde vardı. Oradan alıp okumuştum. Sonrasında ben aldım. Üçüncü defa okudum meal tefsiri.
O Meal tefsiri ilk defa orada okudum. Sonra Süleyman Ateş Hoca'nın tefsiri var dostlar. Bildiğim kadarıyla 12 cilt olarak yayınlandı ama bir ara Milliyet Gazetesi 6 cilt olarak özetli halini vermişti. Ben mesela o tefsiri Ordu Kütüphanesi'nden alıp okumuştum ilk defa. Bunun dışında 20. yüzyılın en büyük İslam alimlerinden kabul edilen Mısırlı Profesör Said El-Havva'nın ki ansiklopedik bir alimdir. El Esas Fit Tefsir, El Esas Fit Sünne isimli birçok kitabı var dostlar. Belki ben bazılarını kitap tanıtımı yapmış olduğum o serilerimde tanıtmış olabilirim. O büyük allamenin neydi kitabın adı? İslam Erinin El kitabıydı zannedersem. Kalınca, hacimli bir eser. Mesela o kitabı da ilk defa Ordu Kütüphanesi'nden alıp okumuştum. Bunun dışında dostlar bilim kitapları da okudum. Bilim felsefesi kapsamına girecek olan kitaplar da okumuştum. Mesela Bilim ve Hipotez isimli bir kitap okumuştum. Kitabın yazarı bildiğim kadarıyla 1800'lü yıllarda yaşamış olan Fransız matematikçi, filozof Henri Poincaré miydi zatın adı, tam hatırlayamıyorum. Onun iki ciltli zannedersem, öyle hatırlıyorum. Biraz anlamakta zorluk çekmiştim ama çok haz almıştım. Bu tarz kitaplar da okudum. Küçük risaleler okudum dostlar. Mesela İbn Sina'nın Risaleler isimli bir kitabını okumuştum. Zannedersem birçok risalesini ihtiva eden bir çalışmaydı. Ahlakla alakalı kitaplar okuduğumu hatırlıyorum. Gerçekten Süleyman Ateş Hoca'nın bir kitabını daha okumuştum diye aklımda kalmış ama tam hatırlayamıyorum. Acaba bu Ruh Cin falan isimli bir kitabı vardı eğer yanlış hatırlamıyorsam. O kitabı mı okumuştum acaba diye tereddüde düşüyorum. Bunun dışında çok ciddi kitapların tamamını olmasa da bazen zamanı müsait olduğunda kütüphanede saatlerce kalıp bazı araştırmalarda yapma niyetiyle bazı okumalarda gerçekleştirmiştim. Dediğim gibi birçok kitabı okudum. O Ordu Kütüphanesi'nden alıp okudum. Birçoğu aklımda kalmamış. Aklımda kalanların isimlerini zikretmiş olduk. Bunu niye anlattık? Söylediğim gibi Ordu Kütüphanesi'nde ilk defa kitap alıp okuyan kişi benmişim. Bu beni hem çok sevindirmişti, şaşırtmıştı, hatta üzmüştü söylediğim gibi. Böyle bir maceramız oldu. Bunu anlatarak sizlerle paylaşarak Gel Davut Konuşalım başlıklı serimize Bismillah demiş olduk. Bunun devamı gelecek. Yani dramvari şeyler de var, anılar da var. Her insanın başına gelme olasılığı olan durumlar. Çok fazla dramatize etmeyi seven bir insan değilim. Zaman zaman o kapsama girecek söylemlerimiz olsa da kastı muradımız dram yaparak duygu sömürüsü yapmak değil dostlar. Oradan asıl meramımızı anlatmak için onu bir materyal, lojistik destek olarak kullanıyoruz. Yani sıçrama tahtası olarak kullanıyoruz. Hayatta da dram var tabii. Hayatta dram çok çok fazla. Hayatı toz pembe gösteren bir kişi de değilim. Hani diyoruz ya, sahnede ne varsa onu da anlatırız.
Neyse, o konulara girmeyelim. Bu şekilde bir paylaşım yapmak istedik ve yapmış olduk. Birazdan eğer fikrim değişmezse diğer video paylaşımımı yapmak için yine karşınızda yer alacağız inşallah ve bir şeyler söylemeye çalışacağız. Şimdi de bu kadar. Görüşmek üzere.